Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hoş geldiniz. Bugün 8. sınıf öğrencilerimizle birlikte İnkılap Tarihi dersi 2. dönem 1. yazılıya hazırlık çalışması yapacağız. Bu İnkılap Tarihi dersi 2. dönem 1. yazılı için yaptığımız 7. video. Bundan önce 6 tane daha yazılı kağıt çözdüm. Mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Elbette içlerinden bir tanesi size yazılı kağıt olarak gelecektir. Sorular hazırlayan sosyalbilgiler.biz sitesine hocalarımıza çok teşekkür ederiz. Sitenin linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Mutlaka ziyaret etmenizi tavsiye ediyorum. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilir, abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Sözü daha fazla uzatmayalım. Hemen yazılı kağıdımıza geçiş yapalım. Toplam 10 soru bizleri bekliyor olacak. Öncelikle soruları siz cevaplayın, sonra da çözümleri benden dinleyin. Hemen birinci soruyla başlıyoruz. Soru 1'de diyor ki, Başkomutan olan Mustafa Kemal'in ordunun ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla Tekalifi Milli Emirlerini yayınlaması hangi yetkiyi kullandığını gösterir? Büyük Millet Meclisi 5 Ağustos 1921'de çıkardığı bir kanunla yetkilerini başkomutanlığı 3 ay süreyle Mustafa Kemal Paşa'ya devretti. Mustafa Kemal Paşa kendisine meclis tarafından verilen yetki sayesinde çabuk karar verebilme ve bu kararları hızlıca uygulayabilme imkanına kavuştu. Bu imkan sayesinde Mustafa Kemal Paşa orduyu kuvvetlendirebilmek için derhal bir takım tedbirler almaya yöneldi. Bu tedbirlerden ilki ve en önemlisi Tekalifi Milliye adındaki emirleri yayınlamasıydı. Bu emirler sayesinde ordunun taşıt, araç, gereç bakımından gücünün arttırılması, yiyecek ve giyeceğinin temin edilmesi amaçlanıyordu. Şimdi yukarıda aslında Tekalifi Milliye'nin ne olduğunu anlattı. Ordunun eksiklerini kapatmak üzerine olan bir olay. Mustafa Kemal başkomutanlık yetkisine dayanarak tek başına çıkarttı. Bana soruda hangi yetkiyi, bu emirleri çıkarmasıyla hangi yetkiyi kullandığını gösterir diyor. 3 tane yetki vardı. Yasama, yürütme, yargı. Yargı mahkeme ile alakalı bir durumda, onu diyemezsiniz. Yürütme bir işi uygulama, devleti yönetmektir. Burada olmaz. Tekalifi Milliye emirleri aslında bir kanun niteliğindedir. Dolayısıyla biz buraya kanunla alakalı olduğu için yasama yetkisini kullanmıştır diyoruz. İlk sorumuzun cevabı bu şekildeydi. Geliyoruz yazılımızın ikinci sorusuna. Diyor ki Mustafa Kemal'in verdiği bu emir onun hangi kişilik özelliğiyle açıklanabilir, yazınız. Yunanlar Türk ordusunun hazırlanmasına fırsat vermeden son bir hareketle Ankara'yı ve meclisi ele geçirmek istiyorlardı. Bu isteği gerçekleştirmek amacıyla Sakarya Irmağı'nı geçerek saldırıya başladılar. Türk ordusu henüz eksiklerini giderememişti. Buna rağmen Türk ordusu ile üstün durumdaki Yunan kuvvetleri arasında Sakarya Irmağı'nın doğusunda yoğun çarpışmalar başladı.
Mustafa Kemal Sakarya Savaşı'nda askerlerine hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satı bütün vatandır. Vatanın her karış toprağı vatandaşın kanıyla ıslanmadıkça terk edilemez emrini vermiştir. Bu emri Türk ordusuna büyük bir zafer kazandırmıştır. Yani aslında bu emir savaşın gidişatını değiştiriyor. Sevgili arkadaşlar, bakın burada son cümle benim için önemli. Vatanın her karış toprağı vatandaşın kanıyla ıslanmadıkça terk edilemez. Bir kere kişilik özelliği sorduğu için ben buraya kesinlikle vatansever yazabilirim. Yine mücadeleci bu soruya mücadeleci, özür dilerim hemen düzeltiyorum. Mücadeleci bu soruya yazılabilir. Yine düşmanı yurttan atmakta kararlı olduğu bu soruya yazılabilir. Cesaret, cesaret bu duyguda kişilik özelliği de yazılabilir ama en doğrusu kesinlikle vatanseverlik duygusudur sevgili arkadaşlar. Geldik yazılımızın 3. sorusuna. Lozan Anlaşması'nın önemi nedir diyor, yazınız demiş. Biliyorsunuz Lozan Anlaşması Kurtuluş Savaşı'nı bitiren anlaşmaydı. Öncelikle isterseniz bunu yazabiliriz. Kurtuluş Savaşı'nı bitiren antlaşmadır. Kurtuluş Savaşı'nı bitiren barış antlaşmasıdır. Bitiren barış antlaşmasıdır. Ve aslında önemine geliyorum. Burada bunu yazabilirsiniz ama önemi çok daha farklı. Yeni Türk Devleti'nin tüm dünya tarafından bağımsızlığı tanınmıştır. Bakın bizim devletimizi tüm dünya Lozan'la kabul etmiştir. O yüzden şunu yazabiliriz. Yeni Türk Devleti'nin varlığı, yeni Türk Devleti'nin varlığı ve bağımsızlığı, varlığı ve bağımsızlığı dünyaca tanındı. Dünyaca tanındı. Zaten bu yüzden Lozan'a ülkemizin tapu senedi denir. Bizim bağımsızlığımızı aldığımız anlaşmadır. Şu ikinci bölümdekini yazsanız bu soru için yeterli olacaktır. Dördüncü soruya geliyorum. Dördüncü soruda bana diyor ki Mustafa Kemal'in ressam İbrahim Çallı'ya söylediği söz milli mücadelenin hangi alandaki zorluklarını anlatmaktadır? Ressam İbrahim Çallı Cumhuriyet dönemi ideolojilerini, savaşları, hamasi konuları da görselleştiren tablolar yaptı. Bunlardan biri Zeybekler Kurtuluş Savaşı'nda adlı eseridir. 1926'da 3. Ankara Resim Sergisi'ni gezen Atatürk yapıtı gördüğünde Çallı'ya dönerek biz Kurtuluş Savaşı'nda yemeğe ekmek bulamıyorduk. Senin resmindeki atlar nasıl semirmiş böyle dediği, Çallı'nın da resmi tekrar elden geçirerek atları zayıf hale getirdiği söylenir. Bakın atların çok kilolu olduğunu gören Atatürk demiş ki biz yemeğe ekmek bulamıyorduk, sen atları kilolu çizmişsin diye aslında bir eleştiri yapmış. Yani aslında burada bir milli mücadelede bir zorluk çekilmiş. Yemeğe ekmek bulamıyorduk. Besin diyebilirsiniz. Besin konusunda sıkıntı çekilmiştir. Bu soruya gıda diyebilirsiniz arkadaşlar. Gıda da olabilir.
Ya ekonomik olur mu? Öğretmenden öğretmene belki kabul eden öğretmenleriniz olacaktır ama gıda ve beslenme alanında şunu da yazabilirsiniz. Beslenme diyebilirsiniz arkadaşlar. Bununla yazsanız bu soru için yeterli olacaktır. 5. soruya geliyorum. Atatürk'ün bu sözü hangi ilke ile ilişkilendirilebilir? Bir ulus sımsıkı birbirine bağlı olmayı bilmedikçe yeryüzünde onu dağıtabilecek bir güç düşünülemez. Şimdi bir ulus sımsıkı birbirine bağlı olmayı bildikçe, sımsıkı birbirine bağlı olmaktan kastettiği aslında birlik ve beraberlik olabilir mi? Eğer bir ve beraber olursan kimse seni ayıramaz diyor. Birlik ve beraberlik bana bir tane Atatürk ilkesini hatırlatıyor ki anahtar kelimeleri lütfen burada birazcık ezber yapabilirsiniz. Anahtar kelimeleri öğrenirseniz rahatlıkla öğrenebilirsiniz. Bu da bana milliyetçilik ilkesini göstermektedir. Birlik ve beraberlik milliyetçiliğin anahtar kelimesiydi. Yazılımızın 6. sorusuna geçiş yapabiliriz. Verilen gelişmeler hangi yeniliğin sonucunda gerçekleşmiştir? Osmanlı Devleti resmen sona erdi. Milli egemenliğin önündeki en önemli engel kaldırıldı. Ülke yönetimindeki iki başlık sona erdi. TBMM Türkiye'de tek yasal otorite haline geldi. Şimdi Osmanlı'yı sona erdiren bir olay arıyoruz. Burada iki başlık oluyormuş ve iki başlık sona eriyormuş bu olayla birlikte. Hatırlayın, bir tarafta İstanbul hükümeti, bir tarafta TBMM vardı. Bu olay tabii ki de saltanatın kaldırılması olacak arkadaşlar. Saltanatın kaldırılmasıyla yukarıdaki verilen sonuçlar ortaya çıkmıştır. Şimdi saltanat kaldırıldı, Osmanlı resmen bitiyor. Milli egemenliğin önü açılmış oluyor. Ülkede iki başlık bitiyor çünkü İstanbul hükümeti diye bir hükümet kalmadı. TBMM tek yetkili haline geldi. İşte bu olayımız saltanatın kaldırılmasıdır. 7. soruya bakıyoruz. Medeni kanunun aşağıdaki özelliklerinin hangi Atatürk ilkesiyle ilgili olduğunu boşluklara yazınız diyor. Bakalım. Ekonomik ve sosyal alanda kadın erkek eşitliğini büyük ölçüde sağlamıştır. Benim için anahtar kelime var orada. Eşitlik, kadın erkek eşitliği toplumu ilgilendiren bir ilke olacak. Dolayısıyla ben buraya eşitlik olduğu için halkçılık ilkesini yazabilirim. Geçiyorum. Dini nikah yerine resmi nikah getirilmiştir. Din ve devlet işleri ayrıldığı için bu madde ile o zaman ben buraya laiklik diyebilirim. Bu sorumun cevabı da bu şekilde olacaktı. 8. soruya geçiyoruz. Hemen bakıyorum. Harf inkılabını tamamlayan bir kurumdur ve okuma yazma bilmeyen okul çağı dışındaki yetişkinlere 16 ve 45 yaş arası yeni Türk harflerini öğretmek için kurulmuştur. Bu birazcık detaylı bir soru ama böyle bir soru gelirse bunu yapmanız sizin için önemli. 10 puanlık bir soru olacaktır bu soru. Şimdi harf inkılabından sonra bizim o harfleri halka öğretmemiz lazım. Zaten okula giden okulda öğrenecektir ama Okuma çağı dışındakilere, yani 16-45 yaşındakilere bizim bunu öğretmemiz lazım. Bunun için açılan okul türü de arkadaşlar okulumuzda millet mektepleridir. Millet mektepleri okuma yazma öğreten okullardır. Bugünkü hani yaşlı teyzelerimize okuma yazma kursları var ya, onun gibi düşünebilirsiniz millet mekteplerini. Geliyorum 9. soruya. Diyor ki buna göre toplumsal alanda yapılan yeniliklere iki tane örnek veriniz. Toplumsalı işaretleyelim çünkü burada bir yenilik yazacağız. Toplumsal alanda yenilik denilince toplumla ilgili, topluma ilişkin alanda yapılan inkılaplar akla gelir. Sosyal alanda yapılan inkılaplar da denilmektedir. Yani halkı ilgilendirecek bir şey arıyorum. Dolayısıyla ilk başta buraya tabii ki de soyadı kanununu yazabilirim. Soyadı kanunu bizim için toplumu ilgilendiren bir yeniliktir. Yine kadınlara seçme seçilme hakkının verilmesi, kadınlara seçme seçilme hakkının verilmesi, seçme seçilme hakkının verilmesi. Dolayısıyla burada ne sağlayacaktır? Kadın erkek eşitliği sağlayacaktır ve buradan da toplumsal alanda olduğunu söyleyebilirsiniz. Yine başka buraya yazabileceğimiz tekke zaviyelerin kapatılması olabilir arkadaşlar. Tekke zaviyelerin kapatılması da yine toplumsal alana bir diğer örnektir. Bunları yazabilirsiniz. Şurayı siyasi olarak düşünmeniz normal ama kadınların da işin içine girmesini düşünürseniz toplumsal alan olduğunu da görebilirsiniz. Zaten en önemlilerini yazdım. Soyadı kanunu ve kadınlara seçme seçilme hakları. Geldim 10. ve yazılımızın son sorusuna. Buna göre 1929 Dünya Ekonomik Krizi ülkemizde hangi ilkenin uygulanmasını zorunlu hale getirmiştir? 1929 yılında başlayan Dünya Ekonomik Krizi Türkiye ekonomisini büyük ölçüde etkiledi. Krizin etkisiyle yatırımlar iyice azaldı. Bu durum üzerine devlet bir taraftan özel sektörü desteklemeye devam ederken diğer yandan da temel tüketim malzemelerine ve ağır sanayiye yönelik yatırımları kendisi yapmaya başladı. Kim yapıyor? Devlet. Bakın özel sektöre destek vermiş ama bir yandan da yatırımları kendi yapıyor. Ekonomiyle ilgili olan bir ilke arayacağım demek ki. Devlet burada ekonomiye katılıyor, devlet yatırım yapıyor, devlet banka kuruyor, fabrika kuruyor. Yani zorunluluktan uygulanan Atatürk ilkesi devletçiliktir. Bu sorunun cevabı da devletçilik olacak ve böylece 10 soruluk yazılı çalışmamızı tamamlamış oluyoruz. İnşallah aynı yazılı kağıdı çıkar da aynı sorular gelir de hepiniz 100 alırsınız. Dikkatli bir şekilde çözmeye çalıştık. Umarım hem konu tekrarı yapabilmişizdir hem de sizleri yazılıya hazırlayabilmişizdir. Diğer 6 videomuzu da mutlaka izlemenizi ve 4 dörtlük sınava gitmenizi tavsiye ediyorum. Sadece benim videolarımı izleseniz bile zaten yeterli olacaktır İnkılap Tarihi dersi için. O yüzden mutlaka onları da inceleyin diyebilirim. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilir, abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.